Herkese selam dostlar. Yeni bir Knight Online videosunda herkese merhaba. Geçen videoda söz verdiğim gibi iki yüz elli beğeni gelirse Krowaz deneyeceğim demiştim. Yaklaşık iki yüz kırklarda bir beğeni geldi. Son bir beş altı beğeni kaldı. Beklemeden videoya geçelim dedim. Bu arada geçen sürede hepiniz iyisinizdir umarım. Dediğim gibi desteklerinizi bizden esirgemiyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yaklaşık üç yüz küsur aboneyiz. Bir beş yüz abone olabilirsek çok az kaldı. El birliğiyle bir beş yüz abone olursak o psikolojik sınırı bir geçersek güzel olur. Bugün Krowaz deneyeceğim. Yani dediğim gibi Krowaz'ın kafasıyla, kafalıyla elliğini, kolluğunu deneyeceğim. Tanesi yirmi beş M'e geliyor. yirmi beş nokta beş M'e. İlk önce kolluktan başlayayım ya da kafalıktan başlayayım. O bitsin, sonra diğerine geçeyim. Başlayalım. Evet. Her zamanki gibi. Bu sefer oraya ikide değil de üçte deneyelim. Çünkü premiumum yok. Open. Kafalık nerede? Kafalığı açtık. Bu ikisini deniyorum çünkü bu ikisi kombin set parçası. Hani para eden bunlar diye düşünerek başladık. Şimdi beşer beşer deneyeceğiz. Kafalık bittiği zaman kolluğa geçeceğim. Herhangi bir totemim yok. Ha, canım ne zaman isterse o zaman basacağım. Canım ne isterse onu yapacağım. Hiç eğilmiş falan. Belki birkaç kere eğilmişi denerim ama canım ne isterse onu yapacağım bu sefer. Bir de böyle deneyelim. Bir tane de kafadan. Mesela ilk elin günahı yok. Bastık gelmedi. üç, yedi, yedi. üç, bir. Geçerse de üstümde para bıraktım kırk dörtten. Yani geçerse belki artı deneriz falan. Daha heyecanlı olur diye. Ve evet. Kafalın biri geldi. Hayırlı olsun. Bir taneyi aldık. Devam edelim. üç, yedi, yedi, üç. Bir şey ne anlatıyordum? Aynen kırk dört M kaldı. Onunla da upgrade yaparız. Deneriz bir şeyler. Bakalım maliyetini kurtaracak mı? Bak, tam üstümde üç G B var. Olmadı. üç, yedi, yedi, üç, bir. Son iki parça, sonra kolluğa geçeceğim. Kafalıktan bir tane aldık. Aman tanrım. Bir tane daha aldık.
üç, yedi, yedi. İyi gidiyor maşallah. üç, bir. Son, sonuncuyu deniyorum. Aa pardon. Bu Krowaz Mage atmış. Ha, ben onu unuttum, doğru. Bu da Krowaz Warrior atmış. Onu göstermeyi unuttum, kusura bakmayın. Tamam, güzel. Herhangi bir totemimiz yok. Canımız ne zaman isterse basıyoruz. Yandı. beş tane kafalı denedim. Şimdi kolluğa geçiyorum. Hadi bismillah. Tabii kolluğun tarifi parçaları daha değişik. Onu açmam gerekecek. Şuradan hemen hızlıca. Dauntless. Heh. Evet. Bu neymiş? iki istiyor. altı. altı. üç senden de bir. Bunda da aynı. Kafalıkta nasıl bastıysak canım ne zaman isterse o zaman basacağım. iki, altı, altı, üç, bir. Bu arada premium'u yok. Yani demek ki premium bu drop'u etkilemiyormuş. Bu da bunun kanıtı oldu. Bastım, vermedi. Yani vermesi hiç vermezdi. altı, altı, üç, bir. Bir kere içimde kaldı. Bir eğilsin de. Şu elini göğsüne koysun, eğilsin, öyle deneyeceğim. Koy koçum. Eğil koçum. Vermedi. iki, altı, altı, üç, bir. Bir tane de bu kolluktan alsak güzel olur. Tadından yenmez. Yandı. Son denemem. Ne, ne kaldıysa veriyorum. Bu denemeyi de yapıyorum. Ardından bunlara basmaya geçiyoruz. Yandı. Hızlıca tohum attım. Şimdi üçteyim malum. Bir ikiye geçeyim. Buz toplayayım. Videoya tekrar devam edelim. Evet. Buzu bulduk. bir iki yüzden güzel. altı tane çektim. Pardon, üç yazdık yanlışlıkla. altı tane çektim. Anvilimin başına da geçtim. Dibine bakarak her zamanki gibi. Kazamız mübarek olsun. Hemen bunları bir üç yapalım. Hemen hızlıca. Bu üç oldu mu? Oldu. Seni de yapalım. iki.
iki, üç. Ya geç, yani biraz hedefimiz şu Warrior olacak çünkü değerli olan büyük ihtimal bu. Öyle biliyorum. Yanlış da olabilir. Kafalı şimdi bir dörde atalım bakalım. Haydi bismillah. Yandı. Ya Allah'ım ya. Bunu da yanlışlıkla artı dört atmışız. Hiç farkında bile değilim biliyor musunuz? Bu kaç para ediyor bir bakayım. Mage Helmet. Krowaz. Ne diyor bu? Aa, premiumum yok ki. İşte fakirlik böyle bir şey. Kritikan yani bu para etmeyeceği için bunu deneyelim ya. Büyük ihtimal para etmez çünkü. Bir bastım geçti. Bunu beşte bitirelim. Bu bir G B belki eder belki etmez, hiç bilmiyorum piyasasını. Şu an farzı misal örnek konuşuyorum. Ama yani bir G B bir G B eder herhalde. Bir arkadaşa bir sorayım bakayım. Bir saniye hemen buraları keseceğim. Arkadaşıma soracağım birazdan. Evet arkadaşlar. Arkadaşıma sordum, sağ olsun baktı o da. otuz M yani piyasası otuz otuz beş M. Hadi ben hani otuz beş M farzı misal diyorum. Yani gene zarar ama o Warrior'ı geçirseydik kafalı o bize para getirirdi. Biraz da şanslıydık aslında. İki tane iyiydi bence. Kafalıkta iki tane almamız. Bir tane de kolluktan alsaydık güzeldi. Ama olmadı. Sağlık olsun. Her zamanki videoda hani ben geçiyor geçmiyor herhangi bir şey oluyor. Ben size gösteriyorum hiç. Yani objektif bir şekilde size sunuyorum diyeyim. Ee, izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Bir önceki video iki yüz elli ben abone geldi. Gene kasmıyorum. iki yüz elli aboneden gidiyorum. Bir iki yüz elli çok pardon abone diyorum. Beğeniden beğeni diyeyim. iki yüz elli beğeni daha gelirse ne yapıyoruz? Nebiros deniyoruz bu sefer de. Nebiros'u seviyorsunuz. Nebiros güzel de silah. Nebiros deneyelim. iki yüz elli beğeni gelirse Nebiros'tan devam edeceğiz. Bir de arkadaşlar size zahmet beş yüz aboneye çok az kaldı. Çok az. beş yüz aboneye eğer gelirse katılımız açılacak. Katılı üyelere de özel bir şeyler yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.